Merhaba arkadaşlar. Bugün hava çok güzel. Ben de bahçedeyim. Bir taraftan belliyoruz, bir taraftan ekiyoruz. Yalnız bir problemimiz var. Bizim bu kedi ektiğimiz yerleri delik deşik ediyor. Ve bugün biraz belledim. Patates ektim. Patatesi toprağın sıfır yüzeyine ektik ve üstünü öbek şeklinde kaplat, e, kapatıyorum. Aşağı yukarı otuz öbek diktik. Geçen seneden kalmada patatesler var. Onlar da yeşermiş. Onları da bir yere topluyorum. Toprağın yüzeyine dikip üstünü öbek şeklinde kapatmamızın sebebi toplarken tırmıkla kolayca toplamak. Biz ektik. İnşallah bereket de Allah verir. Bizim buradan aşağı yukarı otuz öbeğimiz var. otuz öbekten üçer kilodan bir doksan yüz kilo patates e, has, hasadı yapmayı e, planlıyorum. Hepinize iyi günler.